Doysun. Porsuk <laughs> reis çekiliş. Bu arada kokarca değil porsuk aynı şey mi acaba? Oha, zırhlı geziyormuş arabada. Bunlar beni niye hep buluyor ya? Neyse. Şu Novor'un kampını ele geçirelim. Fark edildim, bombaların zamanlayıcısını bul mu? Ya bombayla uğraşmıyordum ki ben. Arabayı yakacaksın yanlışlıkla. Ya yansın zaten, para vermedi. Normalde tamir edince para veriyor olması lazımdı. Porsuk diyebiliyorum ama porsukta kokarcanın aynı şey olmadığını sanıyordum ben. Adam da oyunun bütün zırhını koymuşlar. Valla elimdeki silah kaskını al sana zırh. Bak şimdi. En kolay öldürme şekli üstüne zıplamak. Şimdi bu kaleyi ele geçireceğim. Bu tarafta fazla düşman olmayacak. Buraya düz girebiliyor muyduk acaba? Mübarek ana kapı gibi açık. Bak ha dur. Yine de bastı mı? Tabi basacağım. Bu düşmanları görmeme yarıyor. Adrenalin basıyorsun. Hayır hayır, düşmanları görmeme yarıyor. Burada alarmı çaldırmazsam iyi olur. Vay senin, az daha alarm çaldı. Allah'tan çaldırmayalım dedim ha. Çünkü burada alarm çalınca biraz sıkıntıya giriyorum. Şunu öldürmem lazım. Görme beni, aferin. Onu da öldürmek lazım şimdi bunu öldürsek. Hmm.
I lost my canteen again. Keep an eye on your stuff. Some of the other guys have sticky fingers.
Hallediyorum bir saniye. <clears throat> Üstümde adam var. Beni şu duydu. O duyduğu için diğerleri de gördü mü lan beni? Görmüş herhalde. Alarm çalmasaydı diye helikopter gelecek. Ölümsüzlüğü bulmuşsun. Adrenalin basıyorsun. Oh my god. Ölüyorum oğlum, öyle deme. Az önce kaç kere öldük hatırlamıyor musun? Altımızda düşmanlar var. Helikopterleri erken patlatırsam iyi olur. Şuradan mermi alalım. Ha, gelmemiş daha. Aşağıdan koşarak gelmişler. Bismillah diyorsun. Sonra bunlardan kurban olmaz gerçi ya. Abi Pepsi yaşatır seni, sigara öldürür. Bir saniye bakacağım.
Sen ikisini aynı anda iç, ölümsüz ol. Peki ya sana bir şey soracağım. Pepsi yaşatıyorsa sadece Pepsi içsem mantıken ölümsüz olmaz mıyım? Arabayla geldiler. Vazgeçtim, helikopterle gelmişler. Lan dur dur dur. Ben seni hatırladım. Bir tane daha helikopter vardı. Ben de diyorum nereden vuruyorlar. Tutturamadık. Heh, tutturduk. Bir tane şurada adam varmış. Yavaş koş oğlum, yetişemiyorum. Hay senin koşacağın yere. Allah'tan bir sürü bombamız var ha. Şeyden geliştirdik. Gelme oğlum gelme. Ben onu düşünüyorum, o kendini düşünmüyor ya. Yanlış anlama da ben zıkkım sevmem o yüzden. Beni görsün de üstüme koşsun bari. Heh. Kokol öper seni. <laughs> Mantıklı. Beynimizin yüzde yüzünü kullanırsak ne olur? Sanırım direkt öteki dünyaya giderdik. Çok mantıklı lan. Burada vakit kaybetmek akıllı işi değil çünkü. Burası fethedildi. Bu bölgedeki kurtarılmış karakollar artık Noor'un askerleri tarafından saldırıya uğramayacak. İşime gelir. Bomba imha görevleri varmış. İki tane ama yapmayacağım. Amita'nın görevi var burada. Y görevi var. Başka bir görev yok. Bunu burada bırakalım diyecektim ki hazır dibimizde görev varken gitmek olmaz. Noor'un ölümü ve kalesinin bizim kontrolümüz altına geçmesiyle ordunun güneyindeki varlığı zayıfladı. İyi iş Mohan'ın oğlu. Yani yaşayamazsın dostum. Hayır oğlum, yaşayamazlıktan değil o. Şimdi lazım olan mermileri alalım. L M G, S M G mermisi lazımmış. Zırh alalım. Başka bir şey almayacağız.
I am a hostage.
Adamın elleri bağlı. Adamın ellerinin bağlı olması rehine olduğu anlamına geliyor. Başka yerde rehine varmış. Gidip onları kurtaracağız. S M G ya mı M'yi çıkar. Ömer, ben öyle şeyleri sevmem. Lütfen yapma. Beleş mermi. Ne resi beleş. Hepsine para verdim. <laughs> Mermi iki buçuk lira olmuş. Gece yayınımı beğendi.
My lungs are burning from all this.
Ben seni buradan niye engellemişim ki? Bir mesaj atsana aşağıya. Şu an olduğum hesaptan engellisin. Kesin gene kızdırmışsındır beni. Yoksa ben kızdırmadım da engellemiyorum yani. Heh, buldum. Tamam. Düşman arabası geçiyor. İstersem ateş edip dikkat çekebilirim. Şu zırhlı adam inmese iyiydi. Ha, inmiş. Allah'tan ateş edemedi. Abi espri yapayım dene. Çok oluyor engelleyeli. Açmayı unutmuşsundur. Olabilir. Hız yapma <laughs> ara sokaktasın. Bu arada evet, hız yapmayın. En az iki rehine kurtar. İki tane düşman kaldı. Biri şu. Adam bizi fark edince direkt rehinelere saldırıyor. Allah'tan ölmedi. Ucuz kurtardık ablamızı. Dinozorlar ben zorlamam. Mantıklıydı. Namlunun ucuna susturucu yok mu? Var. Bu susturuculu hali. Ama ölen kişinin cesedini görüyorlar. Ben de espri yapayım dene. Atış serbest. Şimdi aslında mola vermek istiyorum ya. Yemek yesem iyi olurdu gece vardiyasına geçmeden önce ama bilemedim. Tavuk. Hmm. Şurada bir yerde olması lazım. Kediler neden uçağa binemez? Çünkü pist var. Peki ya kediyi havada uçağa versek olmaz mı? Mesela helikoptere verir gibi. Yeni bir tane silah açılmış. Satın alalım boştan yere. Gece vardiyası ne? Çok basit. Gece saat on birden sonra gece vardiyası. Ölmeden önce ne kadar video çekebiliyorsam çekiyorum. Sonra yatıyorum. Bir şeyin mermisini almam gerekiyordu ama neyindi? S M G'ye yüz mermi al yazıyor. Mermiye geliyorum. S M G'ye mermi alınmıyor. Satılacak eşya yokmuş, gidelim. Kedi sürer tabi. Abi kedi düşerek hakkın rahmetine kavuşur. Ama hayır. Mantıken gökyüzünden yere atmayacağız ki, uçağa bindireceğiz. Ben buraya niye geldim ya, dur.
Aslında şey yapmak istiyorum bir saniye. Önce bir buraya bakayım. Burada gözükmüyor. Tamam, bir. Kedi dokuz canlı bir şey olmaz. Öyle değil işte ama şöyle bir şey var. Kedinin dokuz canlı şöyle doğru. Belli bir yüksekliğe kadar dokuz can destekliyorlar. Haritanın bu kısmında görev yok. Tamam. Yine de bakmış olayım şöyle de. Ben görevi geç aldığım için arada bazı yerlerin görevini yapamadım. Şöyle bir bakmış olayım. Burada da yok. Olsa haritada gözükürdü herhalde. Ama pist var. Kedi pistten geçemez. Oğlum gökyüzünde pist mi var? Havada uçarken bu oyun puanı ne işe yarıyor? Bana ya puan olarak geri gönderebiliyorsun o kadar. Başka bir şey bilmiyorum. Burada iki tane görev varmış. Gelmişken halledelim. Bunları atlamışmışız. İhtiyacımız yok ama aman yap geç.
Must be the first person to come back from
Hapishaneden gelen ilk kişiymişim.
Please, let me help you.
Sambarları avla dedi. Ee, geyiklerin dişisine ve erkeğine ayrı isim veriliyor. Hangisini vuracağım bilmiyorum şu an. Donanımı al, avlama alanına ulaş. Ok alacaksak ben bunu tercih ederim. Ok ya da bıçak kullan. Abi kedi üstünden bile geçemez. Kediler pistten çok korkar. Tamam oğlum ben seni anladım. Sen beni anlamadın. Boynuzu yok. Bu dişi bakalım dişleri mi toplayacakmışız? Evet dişleri toplayacakmışız. Bir tane daha olması lazım. Buradan vurmayayım. Vuramam tabi. Kaçtı ama. Birazcık şey yaptık. Zula girek mi? Zula bende var mı ya? Zula bende yok ki. Valo girelim de ya da C S iki şey yok. Aşağıdakini de vurayım da gidek. Dur oğlum dur, kaçma. Lan hayır hayır. Elimden kaçırdım yanlışlıkla. Koşan da vurması zor ya. Heh sonunda. Valo gidelim. Bunun etini alalım. Geçen gün bir taksi çevirdim hala dönüyor. Oğlum bu benim çocukluk şakalarımdan. iki bin beş iki bin yedi şakalarından.
Bir tane de burada varmış. Bari geçerken alalım. Ama bu erkekmiş. Boynuzları var çünkü. Yo, bu da sambar diye geçti ama. Bu işte bir terslik var. Eti ulaştır. Buzdolabına etleri koyacağız. Sonra görevimiz bitecek. Ne yazmışsın? Hiç girmediysen baya bir güncelleme gelir. Zula'ya mı? Zula bilgisayarda bile yok. Ama Valo'ya giriyorum. Valo'ya gireriz beraber. Sen beni oyunlara çağırmıyorsun ya. O kadar üzülüyorum ki buradaki insanların oyuna çağırmamalarına ama kendileri habire giriyorlar. Benim de birbirlerini çağırıyorlar yani. Neyse birazdan gelirim. Yayını kapatınca geleceğim zaten. Abi bu kadar espri biliyorum. Yap yap kapıma çık.
It isn't good. My life is over. I can't
İnsanlara yardım etmeye devam et, bir fark yaratıyorsun dedi.
help. My wife was eaten by rabid honey badgers.
Yardımın gerek. Bu adamın eşini bal porsu yemiş. Bizim adam güldü.
Good. We can't keep eating it.
Bu iyi değil.
It's not nourishing.
Bunu yemeye devam edemeyiz.
It's all sick. We need help.
Yardıma ihtiyacımız var. Adamın eşini bal porsu yemiş. Bilgisayar bir iki saatte bende. Mesela bir iki saat biraz fazla geldi gözüme bir iki saat. Taze et. Maşallah afiyet olsun, balık ekmeği varsa o gerek. Kedisine geçilmez. Boyun puanı ne işe yarıyor? <laughs> Kedi sürer tabi. Direkt bize malzeme vermiş. Bölgedeki bal porsu nüfusunu yok et. Oğlum düşünsene. Böyle çok seveceğin birisini buluyorsun. Bal porsu yiyor. Üzüldüm bak şimdi adama. Ben niye ileri yürüyemiyorum diyecektim ki cevabını aldım.